Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere vücudumuza esneklik sağlayan, bağışıklığımızı güçlendiren, küçük çocukların kemik gelişimini destekleyen, biz yetişkinler için ise tam bir şifa deposu olan kolajenin tarifini hazırladım. Evde doğal kolajeni yani dolgulu kemik suyunu nasıl hazırlayabilirsiniz? Bütün püf noktalarını da size aktardım. Oldukça videomu kısa tutmaya çalıştım. Buyurun hemen tarife geçelim. İribaş hayvan kemiğine ihtiyacımız var. Ne kadar çok olursa o kadar güzel bir kolajen hazırlayacaksınızdır. Kasabınızdan bu kemikleri ücretsiz bir şekilde temin edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üzerinde kan var. E, bu kemikleri bir gece kadar suyun içerisinde bekleteceğiz. Genişçe bir tencerenin içerisine kemikleri alıyorum. Üzerini geçecek şekilde su dolduruyorum. Balkona kaldırıyorum. Bir gece bu şekilde dolapta bekletiyorum. Yarım çay bardağı kadar da sirke döküyorum. E, tamamen temizlenmesi için elma ya da üzüm fark etmez. Evde hangi sirkeniz varsa onu kullanabilirsiniz. En az yedi sekiz saat kadar bu suyun içerisinde bekletmeye özen gösterin. Soğuk bir alanda bekletirseniz daha güzel olacaktır. Kış mevsiminde daha güzel oluyor kemik suyu hazırlamak, daha basit oluyor. Suyunu tamamen süzdüm. yedi sekiz saat bekledikten sonra gördüğünüz gibi kan dokusu tamamen suya bıraktı kendisini. Bembeyaz tertemiz kemikler elde ediyoruz bu şekilde. Ne kadar çok kemik kullanırsanız kolajeniniz o kadar çok olacaktır. Ve iribaş hayvan kemiği daha güzel oluyor. Dilerseniz küçükbaş hayvan kemiği de kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum bu tencere on litrelik bir tencere. üç parçasını bunun içerisine bıraktım. Bir de böyle küçük bir düdüklüm var. Onun içerisine de bir parçasını bıraktım. üç parçanın içerisine almış olduğum kemik suyu çok daha güzel oldu. İlk etapta ocakta harlı ateşte kaynatıyorum. Daha sonrasında küçük göze alıyorum. Bu gözde on iki saat kadar kaynatıyorum. on iki saatin sonunda gördüğünüz gibi sadece iki parmak eksildi. Mum ışığında kaynatır gibi kaynatıyoruz ve mutlaka kapağını kapatmaya özen gösterin. E, kapağını kapatırsınız, kemik suyunuz azalmaz ve olabildiğince küçük gözde kaynatmaya özen gösterin. Güzel bir kolajen yapmanın sırrı mum ışığında kaynatır gibi yavaş yavaş kaynatmaktır. on iki saat kadar kaynatmaya da özen gösterin. En az, eğer ki vaktiniz yoksa en az yedi sekiz saat kadar kaynatmanız gerekiyor. E, düdüklüde bir saat kadar kaynatılmış olan kemik suyu kemik suyudur, kolajen değildir. Bu şekilde yaparsanız güzel bir kolajen elde edebilirsiniz. Süzerekten hazırlamış olduğum kemik suyunu kavanozlara alıyorum. Eğer derin dondurucuda yeriniz varsa tepside dondurup keserekten de derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Benim derin dondurucumda yer yok. O yüzden ben kavanozlarda konserve yapar gibi muhafaza ediyorum. Ve çorbalarda, yemeklerde tek seferde bir kavanozu tüketiyorum.
Kavanozları doldurduktan sonra ağzını sağlam bir şekilde kapatmaya özen gösterin. Temiz yeni kapaklar kullanırsanız iyi olur. Kapağını kapattıktan sonra bu şekilde elimle üstünü bastırıyorum. Daha sonrasında sofra bezinin üzerine ters çeviriyorum. O şekilde tamamen soğumasını sağlıyorum. Sıkı bir şekilde kapağını kapattığınıza emin olun mutlaka. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bunlar suyu süzülmüş olan kemikler. Testereyle kesilen kemikler on iki saatin sonunda çatalla lime lime dağılacak hale geliyor. Kemiğin bütün faydalı kısmını bu şekilde almış oluyoruz. Güzel bir kemik suyu yapabilmek için sadece sabırlı olmanız gerekiyor. Ve biraz da vakte ihtiyacımız var. Kapaklarını tutmuş olmasına özen gösterin. Ben ilk etapta ters çeviriyorum. Daha sonrasında bu şekilde düzelttim. O aşamayı çekmemişim. bir litrelik olanları doğrudan çorbaların içerisine kullanıyorum. Ben buzdolabında muhafaza ediyorum mutlaka. Kapakları tuttuğu halde dışarıda da isterseniz muhafaza edebilirsiniz ama buzdolabında olduğu zaman daha çok içime siniyor açıkçası. Dolapta biraz bekledikten sonraki hali bu şekilde. Kıvamının dokusunu görüyorsunuz. Özellikle bir kavanozu açıp kıvamının dokusunu sizlere göstermek istedim. Çorbalara, pilavlara, bütün yemeklere kullanabilirsiniz. E, piyasada satılan et bulyon tarzında kemik suyu, et suyu adı altında satılan şeyleri kullanmak yerine bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Su, kemik ve birazcık da sirkeye ihtiyacımız var. Bu şifa deposunu evde basit bir şekilde kendimiz hazırlayabilmemiz için. Dokusu, kıvamı bu şekilde oluyor. Muhteşem bir kolajen elde etmiş oluyoruz. Dediğim gibi düdükle bir saat, iki saat kaynatırsanız sadece kemik suyu elde edersiniz. Ama sabırlı bir şekilde on iki on üç saat kadar kaynatırsanız doğal bir kolajen elde etmiş olursunuz. Kolajenin sırrı da budur zaten. Dokusu, kıvamı bu şekilde. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl kullanmışım kısaca onu da göstermek istedim sizlere. Ben pilav yaparken, çorba yaparken kemik suyum varsa doğrudan kemik suyu ile hazırlıyorum. Kavurmuş olduğum arpa şehriyenin pirincin üzerine bu şekilde kemik suyunu döküyorum. Muhteşem bir lezzeti oluyor. Kemik suyuyla yaptığım zaman pilavda tereyağı kullanma gereği de duymuyorum. Hem lezzet veriyor hem de şifa deposu harika bir yemek hazırlamış oluyoruz. Tarhana çorbasından mercimek çorbasına, pilava dilediğiniz şekilde bu kemik suyunu kullanabilirsiniz. Yapmasını istediğiniz, videomu görmesini istediğiniz kişilere videomu paylaş butonundan paylaşabilirsiniz isterseniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.